Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri'nin güzelliklerinden Kayseri yağlaması tarifi hazırlayacağız. Özellikle Ramazan'da yöresel yemek hazırlamayı sevenler videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle lavaşımızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için yaklaşık 5 su bardağı kadar unu bir karıştırma kabının içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı şeker ekledim. Oda ısısında bulunan su ile birlikte yoğurmaya başlayacağım. Öncelikle şöyle hemen bir spatulam yardımıyla karıştırmak istiyorum. Kullandığım tüm miktarı videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Bu arada unutmadan tuz ilavesini de yapıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesini yaptım. İkinci su bardağı suyumu da ilave edip hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Suyunuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edinceye kadar yoğuralım. Hamurumu toparladım. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi mayalandırmayı beklemeden hemen bezelerimi oluşturmaya başlayacağım. Tezgahımın üzerine biraz un serptim. Tezgahımın üzerinde de 3-5 dakika kadar bu şekilde yoğuracağım. Yoğurma işlemi tamamladıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler ayırıyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri bir bezin üzerine alıyorum. Yine üzerini kapatacağım ki herhangi bir kuruması söz konusu olmasın. Mayalandırmayı beklemiyoruz. Biz teker teker açmaya başladığımızda zaten o tezgahın üzerinde beklerken çok hafif mayalanmış oluyor. Çok az bir maya kullandım. Dilerseniz mayasız da hazırlayabilirsiniz. Maya olmazsa olmazı değil. Ve ben şimdi hemen açmaya başlayacağım. Tezgahımın üzerine çok az un serptim. Bir tane bezemi alıyorum. Büyük bir tabak büyüklüğünde, bir servis tabağı büyüklüğünde bezemi açıyorum. Bezelerinizi tek tek açıp teker teker pişirmeye başlayabilirsiniz. Ben bir taraftan açıp bir taraftan da pişirmeyi tercih ediyorum. Eğer zamanınız yoksa hazır lavaşlarla da bu tarifi uygulayabilirsiniz. Ama tabii ki gönlüm ev yapımı lavaştan tarafa. Ve şu şekilde bir tabak büyüklüğünde açtım. Hemen pişirmeye başlayacağım. Ön ısıtma yapmış olduğum tavanın içerisine alıyorum. Kabarmaya başladığında hemen diğer tarafını pişireceğim. Çok kısa sürede içerisinde lavaşlar hazırlanacak. Pişirdiğiniz lavaşları mutlaka bir bez ile kapatın. Daha yumuşak lavaşlar elde edersiniz. Yoksa kuruyacaktır.
Verdiğim ölçüden 15 tane lavaş çıktı. Şimdi hemen yağlamanın sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Uygun bir tavanın içerisine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. 2 orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğan ekliyorum. Öncelikle soğanları pişirmemiz gerekiyor ki daha lezzetli ve yerken içerisinde soğanlar görünmesin. Hafif karamelize oluncaya kadar soğanları pişirelim. Soğanlar güzel bir şekilde yumuşadı. Hafif karamelize oldu bile diyebilirim sizlere. Şimdi hemen üzerine kıymasını ekleyeceğim. 500 gram kıyma kullanacağım. Orta yağlı dana kıyma kullanıyorum. Kıymayı da üzerine aldıktan sonra kıyma rengini değiştirip suyunu salacak ve tekrar suyunu toparladığında diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Kıyma suyunu saldı ve tekrar toparladı. Güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi üzerine çok az miktarda daha zeytinyağı gezdiriyorum ki gözüme az göründü. Siz de kontrollü bir şekilde ilave edebilirsiniz. 3-4 tane incecik doğramış olduğum yeşil biberimi ekliyorum. Biberlerle birlikte de kavrulmasını sağlayacağım. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Bir yemek kaşığı biber salçası kullanacağım ya da domates salçası, evde hangisi varsa hiç fark etmez. Salçayla birlikte de kavrulduktan sonra 3 tane orta boy domatesi küp küp doğradım. Domateslerini de ekliyorum. Karıştıracağım. Daha sonra domateslerin daha kolay yumuşaması için tavamın kapağını kapatacağım. Hemen kontrol etmek istiyorum. Bu şekilde domateslerim de sulandı ve kıymanın içerisinde küçülmeye başladı. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Tuz, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon ve karabiber kullandım. Kullandığım tüm miktarı videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak üzerine bir su bardağı kaynamış su boşaltıyorum. Yeniden tavamın kapağını kapatacağım ve bu şekilde pişmesini sağlayacağım.
Kıyma pişerken ben de sunumunda kullanacağım yoğurdunu hazırlıyorum. Büyük bir kase yoğurdun içerisine 2 diş sarımsak rendeledim. Çok az miktarda tuz ekliyorum. Karıştırıyorum ve yoğurdum hazır. Süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye edeceğim sizlere. Kıymalı sosumu kontrol ediyorum. Şöyle tam istediğim gibi pişmiş. İçerisinde özellikle soğanların görünmemesi, güzel pişmiş olması gerekiyor. O aşamaya geldiği zaman kıymam hazırlanmış diyebilirsiniz. Sıcak sıcak servis edilmesi gereken bir tarif. Eğer kıymanızı önceden hazırlarsanız sunum aşamasında mutlaka ısıtmanızı tavsiye edeceğim. İftara 10-15 dakika kala Kayseri yağlamalarınızı hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle ben hazırlamak istiyorum. Antalya için çok kısa bir süre kaldı. Lavaşlarımı da önceden hazırlamıştım. Şimdi bir tane lavaş ekmeğini alıyorum. Tavamın içerisindeki yağına batırıp bu şekilde bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bolca hazırlamış olduğum kıymalı harçtan döküyorum. Toplamda 8 kattan oluşan bir yağlama hazırlayacağım. Dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz bu oranı. Kıyma ve lavaşlar bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlamaya devam ediyorum. Şimdi son katını koyacağım. Son katını koyduktan sonra mutlaka dilimleyelim. Çok az miktarda kıyma var. Onu en son ilave edeceğim ama son lavaşı koyduğum zaman dilimliyorum. 4 eşit dilim ayırdım. Son kıymalı sosumu da üzerine döküyorum. Yemek için sabırsızlanacağınız yöresel bir yemek hazırladık bugün. Biraz da maydanoz serptikten sonra dilim dilim kesmiş olduklarımızı bir servis tabağının içerisine alabilirsiniz. Şöyle bolca sarımsaklı yoğurdunu da döktükten sonra Kayseri yağlamamız hazırlanmış oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Eğer denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.